Evde hemodiyaliz modeline geçmek isteyen hasta ya da hasta yakını eğitiminde dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Hastaların ya da hasta yakınlarının en büyük korkuları nelerdir?
Evde hemodiyalize başvuracak hastaların aklındaki en büyük soru, bir kere hasta istekli olacak. En büyük şart hastanın istekli olması. Eğer hasta bu iş için istekli değilse o hastayı hiç biz bu gruba almayalım. İstekli olacak. İlk şart o. İstekli olan hastayı eğitime alırsınız. Eğitimde en önemli birinci şart hastanın korkularını gidermektir. Hasta korkularını burada bir sayalım. Hastanın en büyük korkusu damar yoluna kendim girebilir miyim? Budur. Bunu aşmamız gerekir. Hasta inanın bana damar yoluna bir iki kez kendisi girsin, ondan sonra başka bir merkeze gitmek zorunda kaldığında hemşireye dahi sokturmuyor. O kadar bu işe alışıyor. İkinci önemli hasta çekincesi, uyurken ben bu işi yaptığımda damarımdan iğne çıkar mı? En büyük korkusu. Zaten damarından iğne çıktığında girdiğim makine alarm veriyor. Bunun dışında da ayrıca aparatlar var. Takılıyor. Damarından iğne çıktığında alarm veriyor. Hastayı uyaracak şekilde, o anda uyandıracak şekilde. Çok da nadir olsa çıkabiliyor. Doğrudur, çıkar ama anında alarm veriyor ve eşi veya o sırada kendisi zaten müdahale edebiliyor.